Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere mükemmel bir poğaça tarifiyle geldim. Öncelikle yaptığınızda bayılacağınız çok güzel bir tarif olduğunu belirtmeliyim. İlk başta iç harcını hazırlıyorum. Biz bu şekilde sevdiğimiz için iç harcını dereotu, maydanoz ve lor peyniriyle yaptım. Bir miktar da tuz atıp karıştırdım. İsterseniz patatesle ya da kaşar peyniriyle, sade olarak lor peyniriyle de yapabilirsiniz. Bir miktar tuz atıyorum. Tuzu da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İçine karabiber ve pul biber de girebilir. Bu kişisel zevke göre değişiyor. Gelelim malzemelerimize. Yumurta akı, sarısını da kenara alıyoruz. Daha sonra üstüne kullanacağız. Ilık çay, 1 çay bardağı ılık süt, 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı da ayçiçek yağını alıyoruz. 3 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz. Bence tuzu sonradan ekleyin çünkü kabarmasında bende etki etti. Ve mayamızı da, kuru maya, instant mayamızı da alıp tel çırpıcıyla bir süre karıştırıp bir süre de kenarda bekletiyoruz. Ben tabii o aşamaları koymadım. Çünkü videonun çok uzun olup sizi sıkmasını istemediğim için. Şimdi unumuzu ekliyoruz. Yaklaşık çay bardağıyla 6,5 çay bardağı kadar ben kullandım. Ama kontrollü bir şekilde ekleyelim. Cıvık bir hamur olacak elimizdeki. Yavaş yavaş ekleyerek kontrollü bir şekilde. Burada yoğurma işlemine başladım. O sırada 1 yemek kaşığı tereyağı. En önemli püf noktalarından biri, muhakkak tereyağı olursa çok daha iyi olur. Tereyağı ekledikten sonra yoğurmaya devam ettiğinizde yavaş yavaş hamur elinizi bırakmaya başlayacak. Bu aşamaya dikkat edin. Zaten bu işlem 4-5 dakika kadar sürüyor. Yani yoğurabildiğiniz kadar yoğurun. Mayalanmasının en önemli özelliği de güzel yoğurmaktır. Ama en önemli püf noktalarından bir tanesi, kullandığınız bütün malzemelerin ılık olmasına özen gösterin. Çünkü ılık olduğu zaman maya daha çabuk tepkimeye girip daha güzel kabarma elde ediyorsunuz.
Bir şekilde yoğurduktan sonra, bir süre yoğurduktan sonra şekil almasını gördüğünüz gibi tereyağı yedikçe elimi bırakmaya başladı. Hamur gayet güzel, o cıvık şeklini almaya başladı. Şimdi sizlere göstereceğim hamurun şeklini. Gördüğünüz gibi daha yoğurmaya devam edeceğim tabii bu aşamadan sonra da oralarıyla sizi yormayayım. Buraya geçiyorum. En son hali bu şekilde oldu. Hafif sert dokusunu göstereyim size. Dokusu bu şekilde. Şimdi mayalanmaya doğru üzerine streç filmle kapatıp mümkün olduğunca oda sıcaklığında, yüksek derece sıcaklıkta mayalamayı bırakın. Gördüğünüz gibi şekerle tuzu bir arada attığım için yine mayalandı ama beklediğim mayalanma kıvamı birazcık daha yüksekti. Ama yine de tepsi mayası aldırdığınızda aynı şeyi görecektir. Burada bezeleri ayırıyorum tek tek. Burada gördüğünüz bezelerden yaklaşık 15 tane poğaça çıkardım. Ayçiçek yağı aldım ufak tas. Ayçiçek yağıyla bana göre daha güzel açılıyorlar. Zaten çok bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Ben bezelerimi alıp ufak şekiller, böyle dikdörtgen şeklinde açıyorum. Bunu yaparken de ayçiçek yağı kullanıyorum. O şekilde daha güzel açıldığını düşünüyorum. Zaten farkındaysanız videoda da hiç zorlanmadan açabiliyorum. Bu şekilde açtıktan sonra içine harcımızı ekliyoruz. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra yanlardan kapatıyoruz. İki yandan da kapatmak çok önemli. Piştiği zaman harç dışarıya asla ve asla çıkmıyor. Yuvarlayıp böyle güzel bir şekil alıyoruz. İlk başta bu şekilde gözüktüğüne bakmayın, sonradan kendisinin 3-4 katı kadar kabarıyor. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Birkaç kez gösterdim ki nasıl yapıldığına iyice vakıf olun.
Bir 20 dakika kadar tepsiye dizip mayalanmasını bekledim. Önceden ısıtılmış fırının içinde beklediler. Ama fırını çalıştırmadım tabii ki. Tepsi mayası aldıktan sonra kendilerinin 2 katı kadar böyle büyüyorlar. Ayırdığımız sarıya bir tatlı kaşığı süt ekleyip üzerlerine sürüyoruz. Sadece sarılarını sürdükten sonra susamlarla üstlerine süslüyorum. İsterseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Fırına girdiğindeki halleri bu şekilde oldu. Şimdi birazdan da doku testine geçeceğiz. Yaklaşık 200 derecelik fırında 20 dakika alt üst ayarda pişecekler. Gördüğünüz gibi dokusu çok yumuşak ve bastığınız anda yine kendi formuna geliyor. Bir de içine bakalım. Tabii birazcık burada ellerim yandı. İçi de gayet güzel pişmiş. Afiyet olsun. Devamını istiyorsanız abone olup destek olmayı unutmayın.